Mükerrem teyze. Mükerrem teyze. Evet canlarım. Mikom geldi. Yayın gitti. Melisa hoş geldin. Hoş geldin Melisacığım. Nasılsın? Mükerrem, kusura bakma ya, internetim koptu canım. Kapatıp tekrardan açtım. Senin için açtım yayını. Canım benim, nasılsın? Evet Mükerrem. Nasılsın bir tanem, iyi misin? Nerede diğerleri ya? <laughs> Canım benim. Sen çok kıymetlisin biliyorsun. Melisa teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum canım. Deniz hoş geldin. Aleykümselam. Teşekkür ederim Mükerrem. Çok teşekkür ederim bir tanem. Sağ ol canım. Evet Deniz. <laughs> Açmaya çalışıyorum artık saat 9'da. Her gün açacağım bakalım biraz biraz. Özlüyorum çünkü sizleri. Tamam Miko. Tamam canım benim. <laughs> Evet Hüsnü Yıldız hoş geldin. Tuğrul'üm. İnternet gitti. Bulayev hoş geldin. İnternet gittiği için yayın kesildi. İpek'im hoş geldin. Elif'im hoş geldiniz. Yayın gittiği için tekrardan yayın açtım. Mükerrem teyze yeni gelmişti. O yüzden ben de tekrardan yayın açtım. Bulayev. Ne ayıp Bulayev ya. Hüsnü. İnternet gitti ve yayınım kesildi. İpek'im. Hah geldi işte. Mükerrem geldi. Evet Elifçim değil mi?
Buraya ama hiç güzel şeyler yazmadım. Ben hiç hoşlanmadım ya. Neden öyle şeyler yaptım? Melisa'yı boşu boşuna sil gönderdim. Çocuklar, bu Melisa'yı nasıl getireceğiz? Yanlışlıkla Melisa'yı sildim. Abla anneni yedim demiş Pup Mobil. Hay Allah ya. İşte bak. Yok Melisa, özür diliyorum, ben yanlışlıkla yaptım. Yanlışlıkla, özür diliyorum Melisacığım. Öyle mi? Mükerrem. Evet, Mükerrem geldi. Melisacığım teşekkür ederim. Zengin Hüsnü demiş. Evet, bir de Hüsnü yıldızımız oldu. Teşekkür ederim Hüsnü. İpek, İdil. Tamam, İdil canım. Bekar var mı bekar demiş Hüsnü Bey. Allah'ım. Hüsnü bana bir kilo altın demiş Mükerrem. İşte hiç pislikleri uzakta aramayalım maalesef. Kötüleri maalesef çok yakınımızdalar. Evet Melisa. Mükerrem, ben fakirim, kocam öldü, parasız kaldım, bir kilo altın istiyorum Hüsnü demiş. Bu dul Müka'ya bir yardım eli uzatın demiş. Köy hayatını seven biri Elif, hoş geldin. Evet Melisa. Elif ne oldu? Hayırdır demiş Hüsnü. Köy hayatını seven biri Elif demiş. Elif tövbe bir de soruyor ya demiş. Ben de kaçırdım olayı. Mükerrem abla yardım edelim ne istersen demiş Torilim.
Pelo, teşekkür ederim. Hoş geldin, sefalar getirdin. İyi akşamlar köy hayatını seven biri. İpek, merhaba, hoş geldin. Mükerrem teyze para ver bana demiş. Hüsnü'ye diyorsun değil mi? <laughs> Hüsnü Yıldız'a diyorsun, anladım. Ay Melisa canımsın. Canımsın benim. Teşekkür ederim bir tanem. Abla IBAN at atayım no problem <laughs> demiş Tuğrul'um. Tuğrul'umun kendi çok farklı birisi. Gönlü çok zengin, canı çok gür. Kıyamam ben ona. Elif hep gelir kanalıma. Köy hayatını seven biri. Yani olabilir. Hüsnü arada iş götür işte demiş Hüsnü. Aa, öyle şeyler konuşmayalım. Tuğrul'um iyi bir çocuktur, candır. Seviyorum kendisini. Ama Hüsnü Yıldız'la bir anlaşamadık. Bir iletişim kuramadık hala. Merak ediyoruz. Acaba Hüsnü Yıldız kimdi? Yaşlı Hüsnü sana gıcık kaptım bak demiş Miko. Eyvah! <laughs> Tabii ki Elif'im söyle. Benim param var diye peşimde bunlar demiş Hüsnü. Beni abla demiş Hüsnü. <laughs> İsmail Aydın hoş geldin. Zakir teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Zakir. Allah razı olsun. Hepimiz öyle olalım. Hepimizin yürekleri güzel olsun. İyilikle dolsun. Sevinçle dolalım, mutlulukla. Teşekkür ederim İsmailciğim. Köyden bulacağınsa altın verip eşya mı alıyorsun Hüsnü? Ya köy hayatını seven biri. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Halil Berat, nasılsın? Kavga başladı, evet. Bu Hüsnü fazla oluyor. Ben onu uçuracağım şimdi. Tabii ki Elif'im, yaparım seni mod. Emre hoş geldin. Emre hoş geldin. Nasılsın?
Bunlar altın peşinde diyor ya. Hayır hayır, Tuğrul sen değilsin, öbürsü. Miko'yu yaparım şimdi. Tamam, Miko'yu yaparım. Nükleer şimdi açtım ya, yapabilirim. Soya hoş geldin. Evet, benim otlar çok. İyi bakalım Emre ya. Canın sıkılmasın nükleer. Soya nasılsın? Teşekkür ederim Soya. Çok teşekkür ederim. Hira Bulut hoş geldin. Ah, sizleri çok seviyorum. Şişt, Deniz'le Hüsnü dur bir demiş. Aa demiş. İyiyim Soya. Çok şükür. Çok şükür elhamdülillah. Hira Bulut hoş bulduk demiş. Hira nasılsın? Nükleer benim kim olduğumu bul. Bir teneke altın sana demiş Hüsnü Yıldız. Canım Hira teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Köyde yaşadım bu sene 3-4 aydır. Kuzucuğum birazcık dinlen. Azıcık uzan. Hı? Hı. Çünkü çok yoruldun. Yüzün de kızarmış bak senin ha. Bir yüzünü gözünü yıka. Tamam mı? Nükleer mi geldi? Nükleer hoş geldin demiş. Selamlar. Heyt geldim Emel'cim demiş Havva Uluçay. Havvacım hoş geldin. İyi Hiracım. Hüsnü hiç ilgilenmiyorum demiş Nükleer. Aves tabii ki yaparım. Hüsnü yeter ama ha demiş Nükleer. Elif sen de hoş geldin demiş Nükleerim. Hatice Erkul hoş geldin. Teşekkür ederim Havvacığım. Elhamdülillah çok şükür. Sen nasılsın? Nükleer benden vazgeç demiş Hüsnü. Ay nükleer bunun altında kalmaz. Hüsnü sen benden vazgeç lan demiş Mükerrem. Of Mükerrem geldi. Ortalık şenlenir şimdi. Ay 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 Mükerrem yanlışlıkla ne yaptım ben? Mükerrem. Yok böyle bir şey ya. Yapıyorum ben bunu.
Efendim Tuğrul. Umay tekrar hoş geldin. Evet ya Havva, yanlışlık yaptım. Bugün böyle biraz dengesizliğim var. Atmadım atmadım, geri geldim. Miko neredesin? Yanlışlıkla oldu. O beni anlar. Evet elimdeydi. Ben zengin Hüsnü altıncı Hüsnü herhalde diğer Hüsnü'yü bu sözler demiş Hüsnü Yıldız. Yorgun musun Havvacığım? Hep yorgunuz. Gönüllerimiz yoruldu.
Mars'ta falan çalışıyor musun? Oğlum şu tipe bakar mısın?
Ay nükleerim. <laughs> Kuzum elim yanlışlıkla değdi ya. Elif'im sen de mi yorgunsun? Hüsnü seni paramla boğarım. Hava atmayı sevmedim. Ezilecek değilim demiş. Bahçe işleri bitti mi? Bahçeye gidemedim Havva, artık gidemiyorum ya. Fırsatım olmuyor. Zeyno hoş geldin. Eskişehirliyim tatlım. Haklısın Elif. Haklısın ama okul zamanı. Derslerinizi ihmal etmeyin. Derslerinize çalışın. Çok kısa bir dönem zaten okul hayatı. Sonraki hayat çok uzun. Onun için kıymetini bilin, okula, derslerinize sıkı sarılın. Beğenirsem talibimi 50 Adana vurması takacağım, korktuğumu sanmayın demiş Hüsnü. İnşallah Havvacığım, bir gidebilsem. Gidemedim bir türlü. Aa, Tuğrul. Ah çok kısa. Ah Elif'im çok kısa kuzum. Hayat o kadar uzun ki. Şimdi bütün fırsatınızı, bütün vaktinizi eğitime harcayın ne olur. Bugünler o kadar çabuk geçiyor ki. Sonra pişmanlıklar kalıyor ellerimize. Hüsnü geri bas hey demiş Tuğrul'cim.
<laughs> Miko'yu engelleyen bu hayat başka ne yapmaz bize demiş. Ya Miko'yu ben şey yaptım aslında. Taklitçi Hüsnü beni kimse bitirmez demiş. Evet. Evet Elif'ciğim. Bilhassa kızların okumasını çok istiyorum Ömer'cim demiş Allah. Kesinlikle, kesinlikle. Hele bu vahşet dünyasında bu kadar kadınların hor görülmesi, hırpalanması. Bilek, hoş geldin. Onu 10 saniye yapın demiş. Yapmıştım aslında. Tatlısın, nasıl yapacağım onu ya? Beceremedim. Dur Mükerrem teyze. Neden olmadı? Hı, şimdi olacak. Şimdi olacak. 10 saniye oldu nükleer. Şimdi düzeldi. Tamam Havvacığım. Tamam. 10 saniye yaptım. Gelecek şimdi. Bay bay Havva demiş Tuğrul. Ben çıkıyorum. Taliplerim geldi demiş. Hayır Hüsnü, nereye gidiyorsun? Miko gelecek. Bilek'im hoş geldin tekrardan. Bilek Kofe. Nasılsın? Nereden katılıyorsun? Hadi kolay gelsin Hüsnü demiş. Tansiyonum düştü demiş Miko. <laughs> İşte mekanın sahibi geldi. Mükerrem teyze geldi. Hüsnü sen benim tipim değilsin. Git demiş Miko'cum. Hüsnü ne dersin? Dün akşamki kız nerede beni alacaktı demiş. Sen boş ver, o gitti. Mükerrem teyze geldi, ona bak. Evet, Black Coffee sana sordum. Sinan Yenin hoş geldin. Hüsnü beni çekemiyor demiş Mükerrem teyze. Aynen öyle. Kıskanç, evet. Hüsnü kıskançtır. Talipleri çok Elif. Evet. Hüsnü'nün talipleri çok. İsmini okuyamadım. Merhaba abla nasılsın demiş. İyiyim, hoş geldin. Hüsnü Yıldız, Mükerrem teyze yakıyorsun ya demiş Tuğrul'cim. Ben kimseye talip değilim demiş Miko. Hoş buldum, nasılsın demiş Sinan. Teşekkür ederim. Hüsnü Yıldız teyze kaç kilosun sen demiş. <laughs> Miko'ya mı diyorsun, Mükerrem teyzeye mi dedin? Bana mı dedin? Bak ben de 85 kiloyum. <laughs> Namik Atayev hoş geldin. Hüsnü sen de az kilo yak demiş. İşler nasıl gidiyor ablam demişsin. Teşekkür ederim. Çok şükür elhamdülillah. Sen nasılsın? Sana ne Hüsnü? Vıy demiş. <laughs> Mükerrem bak hiç gülecek halim yok bugün. Güldürme beni. <laughs> Ay. Google transferden çevirdim İskoçya'dan demiş. Black Coffee. Hüsnü Yıldız ortalığı salladım işte demiş. Hüsnü ayrıntılarımı alacağım demiş. İyiyim ablam diyor. Sağ ol canım benim. Teşekkür ederim. Hüsnü sen 90 kilo falansındır, göbeklisindir desen diyor Elif'im. Olabilir. Hüsnü 61 yaşındaydı dün. Bugün kaç yaşında bilmiyorum. Dün 61'din değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Miko tam sana göre. Mükerrem teyze. Hüsnü tam sana göre. Evet evet. Ben bu Hüsnü'yü kabule mi <laughs> götüreceğim demiş Mükerrem. Aysena Aydoğdu hoş geldin. Aleykümselam canım. Hoş geldin, sefalar getirdin. Yesinler <laughs> yamyamlar onu demiş Mükerrem teyze. Vardır vardır demiş Elif. Ben manken gibiyim, çok yakışıklı biriyim. Gören aşık oluyor zaten demiş Hüsnü Yıldız. Aleykümselam demiş Tuğrul'um. Vefa, iyi akşamlar. İyi akşamlar. Elif, emin misin Hüsnü diyor. <laughs> Resmini paylaşsaydın Elif, görenler bir şey, affedersin Elif, Hüsnü. Görenler bir aşık olsaydı şu resminden sana. Zeynep, Hüsnü Taksim dayı gibisin sen demiş. <laughs> Eminim ben demiş Hüsnü. Vefa, çok şükür. Vefa, iyiyim elhamdülillah. Hüsnü eminim öylesindir demiş. Tuğrul'um. İnandım tamam tamam demiş Elif'im. Talha, olma yavrum, köleye ihtiyacım yok. 21. yüzyılda yaşıyoruz. İnsan gibi yaşayalım ya. Zeynep, ben de seni çok seviyorum yavrum. Black Coffee, teşekkür ederim hayatım. Elif, efendim canım. Tamam Vefa, anladım.
Bilek çok meraklısın. Bana mı öyle geliyor? Emel son iki günüm bana kız mı bulacaktım sana? İşte buldum. Mükerrem teyze. Brad Pitt istedi de varmadım diyor. <laughs> Ah Zeynep'im. Ben bütün renkleri çok seviyorum. Zeynep'ciğim. Hatice Türk, hoş geldin. Sefalar getirdin. Herkes peşimde. Of demiş Mükerrem teyze. Ama Hüsnü'yü beğenmedin sanırım sen. Değil mi?
Lütfen, lütfen, lütfen. Şey,
İsmi hoşuma gitmedi. Dünya güzeli olsa bile almam demiş. <laughs> Ay çok müşkül pesent. Güzellik başa bela <laughs> demiş. Mükerrem teyzeyle biz işte dünya güzeliyiz değil mi Mükerrem teyze? <laughs> Mükerrem teyzem favorimiz. Hüsnü kurban ol bana demiş Mükerrem teyze. <laughs> Oo, Mükerrem çıldırdı.
Hangisi anlama geldi?
Bende altın var teneke teneke demiş Hüsnü. Lisa hoş geldin canım merhaba.
Bırakma, bırakma. Kurtulalım.
Senin altın çikolata olandan mı acaba demiş Mükerrem teyze. Hiç öyle aklımıza gelmemişti. Lisa hoş buldum demiş. Evet Hüsnü, senin şu altınlar çikolatadan olan altınlar mı? Abla çekişmeli maç devam etsin ben geleceğim demiş. Özlemcim merhaba hoş geldin.
İçersen
Lisa
bir şey yapmış. Bir tane
<laughs> yok ayarlı kilo kilo demiş Hüsnü. Hüsnü teneke değil oda oda olsa bakmam sana demiş Mükerrem teyze. Yaşa be Mükerrem.
Ondan sonra Allah var. Sen özelliğin de böyle bir Sen çöpe atmaya gel. Ben nerede gördüm senin özelliğini? Ya baban özel olabilir.
Sen beni mi gördün sanki demiş Hüsnü. O kadar iddialısın Hüsnü kendinle. Oo, bak sen bak sen.
Zeynep. Teşekkür ederim Zeynep'im. Çok teşekkür ederim. Eline yüreğine sağlık. Lisa. Teşekkür ediyorum Özlemciğim. Sen de öylesin bir tanem. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Tabii ben gecelere bir dalsam Elis'i, Elis'i derken? Ha, anladım. Bütün yemekleri çok sevdiğim belli olmuyor mu Zeynep? Tombiş tombiş karşında. Her şeyi seviyorum ben. Sevmediğim hiçbir şey yok. Birazdan kendi fotoğrafım. Tamam Elif'im, bakarız. Zehra. Aa, iyi ki doğdun Zehra. İyi ki doğdun Zehra. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Zehracığım doğum günün kutlu olsun. Özlemim, teşekkür ederim bir tanem. Çok teşekkür ederim. Tabii ki çok mutlu oluyorum sizlerle. İyi ki varsınız. Hepiniz de. Ah, okuyamıyorum arkadaşım. Ay Özlem, teşekkür ederim canım benim. Özlem, Eskişehirli misin? 26 var sonunda. Aa, bakalım hemen. Elif'e bakalım. Sen bakma. Hüsnü, ay maşallah bu sen çok güzelsin. Eskişehirlisin. Aa ne güzel, ben de Eskişehirliyim Özlemciğim. Elif koyma fotoğrafını, ben bakmam sana demiş Hüsnü. Allah'ım ne kadar megaloman. Zehra Şenol. Tabii ki. Çok güzelsin Elif. Maşallah. Hakikaten çok güzel. Maşallah sana. Kaderin güzel olsun annem. Tabii ki Özlemcim. Söyle. Söyleyebilirsin bir tanem. Eskişehir'in neresindensin? Sen bakma zaten. Tövbe tövbe demiş Elif. <laughs> Tabii ki Zehracığım. Ben bakmam diyor ya. Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir megaloman? Bu nasıl bir özgüvendir Hüsnü?
Allah Allah.
Yani
Fatıma Gönül, hoş geldin. Elif sen benim altınlarım peşindesin demiş. <laughs> Ayol Elif seni ne yapsın dünya güzeli kız. <laughs> Fatima okudum ya. Aynen öyle Elif. Vallahi çok kızdırdı bu bizi ya. Ne yapalım? Bir kumpas düzenleyelim bu Hüsnü Yıldız'a. Bir şeyler düşünmemiz lazım. Kim ne yapsın senin paralarını, altınlarını?
ben de görmedim ya.
Kuzucuklarım, Mükerrem geldin. Kuzucuklarım, oğlumun birisi şimdi gidecek.
Senin oradan çalıyor.
Teşekkür ederim Zehra Şenol. Onları uğurlamam lazım. Yayını kapatacağım. Yarın saat 9'da akşam buluşuruz.
Ben bakıyorum.
Tamam Mükerrem. Tamam Elif'im. Yarın 9'da kaldığımız yerden devam edelim. Aa, Yiğit Hoca. Özlem. Tamam bir tanem. Yarın görüşürüz. Tamam. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dostça kalın.